Selamünaleyküm. Allah hepinize rahmet eylesin. Geldik yine final. Unuttuysan dedeciğim. Şimdi kanalı takip etmeyenler için söylüyorum. <laughs> Kardeşim bak. Biz niye böyle ikili yap- yapıyoruz biliyor musun? Binary code. Keyfimizden değil. Kaç tane ben var? Bir tane yok. İki tane. Bak o yaş pastayı ağzına sokmak isteyen de ben. Yeşil elma yiyelim götümüz küçülsün diyen de ben. Hangisi ben ama? Anladın mı? Ben kendim şöyle bir şey yaptım. Ta eskiden beri fevri bir yanım var. Kendisinin nefsim olduğunu bildiğim için kendisine Fevri ismini verdim. Dede de benlik. İkisi de mücadele ediyor. Nefsin de farkındayım. Hangisi gerçek benim dersen ikisi beraber benim. Ay ay güzelliklere bak. Olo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 l Yola bak ya. Yolun güzelliğine bak ya. Terapi gibi. Biraz şu taraftan gitsen keşke. Kestaneler açmış. Müthiş olmuş ya. Dertsiz insan yok dayı. Efendi olun, canımı yiyin ya. Aslan parçaları. Yıllar için serveti harcay. Vay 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 vay. Özlemişim ya. Yemin ediyorum. Öyle konuşasım bile gelmiyor ya. Terapi gibi yol. Gerçekten. İyi böyle ya. Kafa biraz açılsın.